1940'lı yılların ortalarında Pasifik Okyanusu'nda ilerleyen bir gemi. Adı Ourang Medan. Bu gemi tarihin en gizemli deniz mesajlarından birini gönderdi. Tüm kaptan ve subaylar öldü. Mesajı alan Amerikan gemisi Silver Star hemen yardım çağrısı aldı ve koordinatlara doğru yol aldı. Ancak Ourang Medan tamamen sessizdi. Ne motor sesi vardı ne de hayat belirtisi. Güverte bomboş görünüyordu. Arama ekipleri gemiye girdiklerinde gördükleri manzara akıllara durgunluk verdi. Mürettebatın hepsi ölmüştü. Cesetlerde hiçbir fiziksel darbe yoktu ama yüz ifadeleri donmuştu. Gözleri açık, ağızları korku doluydu. Sanki görünmeyen bir şey onları anında öldürmüştü. Gemi içinde bir köpek bile ölü bulunmuştu. Ağzı açık, dişleri dışarıda, sanki bir şeye hırlarken ölmüştü. Cesetler arasında hiçbir yaşam belirtisi yoktu ve ölüm nedenleri belirsizdi. Silver Star mürettebatı gemiyi çekmek istedi. Ancak tam bu sırada geminin alt katlarında bir yangın başladı. Ekip hemen tahliye edildi ve kısa bir süre sonra Ourang Medan büyük bir patlamayla okyanusun dibine gömüldü. Olay sonrası teoriler birbirini izledi. Bazı uzmanlar geminin yasa dışı şekilde zehirli kimyasal madde taşıdığını iddia etti. Potasyum siyanür ve nitrogliserin gibi maddeler uygunsuz şartlarda saklandığında gaz sızıntısı yapabilir. Bu gazlar mürettebatı zehirlemiş olabilir. Fakat Silver Star ekipleri gemide gaz izi bulmadıklarını belirtti. Bazılarına göre olayın açıklaması doğaüstüydü. Gemideki yük lanetli olabilir ya da görünmeyen bir varlık mürettebatı hedef almış olabilir. Hatta bazı teorilere göre bu bir hükümet deneyinin parçasıydı ve tüm bilgiler örtbas edilmişti. Geminin adı denizcilik arşivlerinde geçmiyor. Ne Lloyd's Register'da ne de başka bir denizcilik veri tabanında Ourang Medan kaydı bulunmuyor. Bu gemi gerçekten var mıydı yoksa yalnızca bir efsane miydi? Bugün bile Ourang Medan vakası çözülememiş sırlar arasında yer alıyor. Gemi kayboldu, mürettebat öldü ama neden sorusunun cevabı hala bilinmiyor. O son mesaj hala yankılanıyor. Ben ölüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Derin Dosya'da gizemli olaylar ve sıra dışı gerçeklerle yeniden görüşmek üzere.